Bu kanalın kurulmasında ciddi katkılar sağlayan rahmetli Doktor Ramil Hasanlı'nın ruhu şad olsun. Paragraf tamamlama sorularında özellikle boşluğun öncesi ve sonrasına dikkat edeceğiz. Sonra bir anahtar ifade arayacağız. Eğer bir anahtar ifade yoksa böyle bir ifadenin geçtiği seçeneğe odaklanacağız. Bakalım ne diyor? Örnek olarak onlar kötü beslenebilirler diyor. Sonrasında da bazıları yağ ve karbonhidratlar gibi tüm besin gruplarını keserler diyor. Burada bir anahtar ifade göremedim. O zaman seçenekleri arayacağım. C'ye baktığımda that is because diyor. Buradaki that gerçekten kötü beslenmelerine gönderme yapabilir. Yani onlar kötü beslenebilirler. That is because bunun nedeni diyor ve açıklama yapıyor. Nasıl bir açıklama yapıyor? Bakalım. As the disorder progresses. Bu biraz önce bahsettiğim hastalık var ya, bu hastalık geliştikçe diyor. Burada the diyebilmesi için bir disorder'ın, bir hastalığın öncesinde geçmesi gerekiyor. Bakıyorum, ok zaten göstermiş geçiyor. İşte bu biraz önce bahsettiğim hastalık var ya, o hastalık geliştikçe diyor, hastalar yedikleri konusunda artan bir şekilde, gitgide artan bir şekilde kısıtlayıcı hale gelirler diyor. Buradaki restrictive kısıtlama ile cut out gerçekten ilişkili. Şimdi C'deki cümleyi boşluğa koyup 3 cümleyi de bir yorumlayalım. They can for example, ondan örnek olarak kötü beslenebilirler. Bunun nedeni de biraz önce bahsedilen hastalık geliştikçe hastaların yedikleri konusunda gitgide artan bir şekilde kısıtlayıcı hale gelmeleridir. Bazıları da demiş yağ ve karbonhidratlar gibi tüm besin gruplarını keserler. Çünkü kısıtlayıcı hale geliyorlar. Doğru cevabımız C. Anlam akışını bozan cümleler aslında 4 cümleden oluşan bir pasaj, bir metin. Ama bir ekstra cümle var. Uzaktan da olsa alakalı olan bir ekstra cümle ama bu cümle anlam akışını bozuyor. Şimdi onu bulacağız. Dolayısıyla burada da yine gönderme ifadelerini işleteceğim. Şöyle baktığımızda ilk iki cümlenin birinde sıkıntı olduğunu söyleyebilirim. Neden? Birinci cümlede crocodiles and alligators demiş, timsahlar. Sonra ikide a crocodile demiş, bir timsah. Yani madem bu pasaj timsahlarla başlıyorsa timsahlarla devam etsin. Onlar desin, they desin. Öyle değil mi? Dolayısıyla bir ya da ikide sıkıntı var. Bunu anlamak için 3'e bakmalıyım. 3'e baktığımda they zamirini görüyorum. Bu they birinci cümledeki crocodiles and alligators öznesine gönderme yapıyor. Onlar diyor. 4'teki these creatures da yine birinci cümledeki crocodiles and alligators'e gönderme yapıyor. Bu yaratıklar. Yani 3'teki they, 3'teki they de 1'deki crocodiles and alligators. 5. cümledeki they de yine aynı şekilde 4'teki these creatures. Bu yaratıklar, bu yaratıklar kim? Timsahlar. Birinci cümledeki crocodiles and alligators. Yani iki böyle kelaynak gibi orada duruyor. Bir timsah demiş.
Açıklamasına baktığımda timsahlar yaşayan en büyük sürüngenlerdir diyor. Sonradan da bir timsah suda avlanma konusunda uzmanlaşmıştır diyerekten olayı spesifik hale getirip bir timsahın avlanma alışkanlığına, yani suda avlanmasının uzmanlaşmasına girmiş konu. Olmaz. 3 ile devam edersem 2'yi görmeyip gerçekten yine timsahlardan bahsediyor ve bu timsahların dinozorlarla yakın akraba olduğunu söylüyor. 4'te de bu yaratıkların, efendime söyleyeyim, taktikler kullanarak avlandıklarını söylüyor. 5'te de o zamandan beri pek de değişmediklerini ve yaşam tarzlarına her zaman mükemmel bir şekilde adapte olduklarını bahsediyor. Yani kısacası pasajım timsahların tarihçesinden şöyle kısaca bahsetmişken birden ikinci cümlede bir timsahın avlanma konusunda uzmanlaşmasına girmiş. Olmaz. Bir anda spesifik hale gelmiş. Tarihten çıkmış, avlanma konusundaki nasıl uzman hale geldiğini, nasıl uzmanlaştığını söylüyor. Dolayısıyla anlam akışını bozan cümlemiz ikinci cümle olacaktır. Lütfen gönderme ifadelerini işletelim. The gibi, they gibi, these gibi ifadeleri sınavda işletelim güzel insan. Kelime sorusu anahtar ifade işletiyorum. Industries and still growing. Bakıyorum ne demek bu? Endüstri nokta nokta ve hala büyüyor. Buradaki and growing özellikle çok önemli. Ve şu soruyu soruyorum. Endüstri nedir ve hala büyüyor? Bakayım hangi seçenek sağlıklı bir cevap verecek. Endüstri kırılgandır ve hala büyüyor, olmaz. Endüstri karlıdır ve hala büyüyor, olabilir, kalsın. Endüstri gizlidir ve hala büyüyor, çok saçma. Özgündür ve hala büyüyor, ondan da saçma. Endüstri kötü şöhretlidir ve hala büyüyor, en saçma. Doğru cevap endüstri karlıdır ve hala büyümektedir. Yakın yorumlaması da cümlenin bu şekilde.